Canlı yayın başkanım. Canlı yayındayım başkanım.
Heyecanlı. Evet değerli hemşehrilerim, hayırlı sabahlar diliyoruz. Şu an güzel bir yerden canlı yayındayız. Değerli müdürümüzle ve firma yetkisiyle sabah mutat basketbol maçımızı yaptık. Ama maç yaptığımız yer şu ana kadar hiç maç yapılmamış bir yer. Çok özel bir yer. Ve ilk maçı, basket maçını biz yaptık burada. İlk basketi potayla, fileyle biz oluşturduk. Dolayısıyla ya Allah Bismillah diyerek başladık. Şöyle arkadaşımız etrafı gösterirse tahmin edebilirsiniz nerede olduğumuzu. Muazzam bir tesisteyiz. Evet, muazzam bir tesis. Kırmızı siyah koltuklar. Scoreboard inşallah her zaman Çorum takımlarının galibiyetini yazacak. Sağ tarafta ses odaları, protokol odaları, altında yedi tane salon, e, salon sporları için ayrılmış durumda. Ve burası üç bin beş yüz kişilik Çorum'un yeni kapalı spor salonu, hayırlı uğurlu olsun. Şu an Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz geçici kabulünü yaptı. Ve bugün itibariyle artık ilk basketi biz attık belki ama artık herkes basket atabilir burada. Voleybol oynayabilir, salon sporları yapabilir. Ee, artık hizmete e, açılmış oldu. Şu an temizliğini yapıyor arkadaşlarımız. Edindiğimiz bilgiye göre de bir hafta içerisinde temizliği de tamamlanmış olacak. Pırıl pırıl bir şekilde tüm şehrimize, hatta tüm ülkemize, uluslararası maçları da e, düşünürsek tüm dünyaya, e, dünyanın merkezinden hizmet edecek güzel bir salona kavuşmuş olduk. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Tabii büyük organizasyonlar yapılacak burada. Hem il içi, hem ulusal, hem de uluslararası tüm organizasyonlar için uygun. Ve buradan güreş severler de bir müjde verelim.
Dünya, şey, Türkiye Greco-Romen Şampiyonası, büyükler Türkiye Greco-Romen Şampiyonası bu yıl Yiğidin Harman olduğu yerde Çorum'da olacak. Aralık ayının ilk haftasında inşallah olacak. Belediyemizin de sponsorluğunda inşallah olacak. Ve bu salonu da ilk kez ulus, ulusal bir turnuvada güreş severlerle buluşturacağız. Buradan davetimizi yapalım. Aralık ayının ilk haftasında Türkiye Greco-Romen e, Güreş Şampiyonası ve e, büyükler tabii e, bu salonda üç bin beş yüz kişilik salonda olacak. Boş koltuk görmek istemiyoruz burada. Madem bize dar geliyor küçük salonlar, bize dar geliyor küçük stadyumlar dedi Çorumlular ve burayı da Çorum Belediyesi başlatmıştı. yüzde ellisini tamamlamıştı. Stadyum da öyle. Ee, en büyüğünü yaptı, yaptık hep beraber. Gençlik Spor Bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, gerisi bizde bundan sonra. Yani bu salon cıvıl cıvıl olsun istiyoruz. Ve bütün e, o turnuvalarda e, hem seyircilerimiz hem sporcularımız bu salonu şenlendirsin istiyoruz. E, Çorum'un yeni kapalı spor salonu hayırlı uğurlu olsun. Madem çektim bir deneme yapalım. Bakalım buradan başarabilecek miyiz? Karşıdan gelen iyi görsün. Son bunlar. Aç, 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 aç. Oldu oldu. Canlı yayında ilk kez. Tüm, tüm kanallarda ilk kez. Neresi olacak? Nereye diyorsun baksana. Spor mu? Ama iyiydi, hareket iyiydi ama. Hareket iyiydi. Hayırlı sabahlar.